Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar e, birazdan kuşlarımızı uçuracağız. Şu ayna kuyruk mavi e, önceki videolarda biliyorsunuz bir ara kaçmıştı. Kanatları tam tam değil kanatları. Ufaktan uçsun, nefeslensin yavaş yavaş. Böyle sık da olmadığı için e, uçuracağım arkadaşlar onu da. E, daha önce bir iki sefer kendi kalkıp böyle bir tur atıp gel, gelmişliği falan vardı. Şimdi onunla beraber hepsini beraber yavrularla beraber uçuracağız. Bu arada e, Erzurum'dan e, bir kargomuz geldi. Şöyle şurada. Onları daha sonra ben e, ben kuşları gördüm daha önce de. Daha geldiğinden beri hiç e, açmadım koliyi. Sizlerle beraber açmak için bekliyorum şu anda. Kuşları şimdi hemen çıkardı. Videoyu aç, açtım hemen. Şimdi kuşları uçuralım arkadaşlar. O arada da yeni gelen kuşlarımıza bakalım. Kötü bir haberim de var böyle. Bir iyi bir kötü haber. Zaten büyük ihtimal hemen inecekler çünkü iki üç gündür hiç uçmuyorlar. Bir de e, ayna kuyruk sabuni zaten e, dediğim gibi hiç uçmadı. E, uzun zamandır yatıyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Kaç dakika uçarlar bilmiyorum. Ama erken ineceklerini biliyorum. Biliyorsunuz bir önceki videolarda on dakikanın üstünde uçtular. Hadi bismillah. Şimdi e, önce kötü haberi söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burası böyle kapalı biliyorsunuz. Daha hiç temizlemedim. iki üç gün oldu bu olay. Hatırlıyorsanız bir önceki videoda kümes videosu çekerken söylemiştim. Yavrulardan biri kaçmıştı arkadaşlar. Murat abi yakalamıştı o kuşu. Ben burada kuş besliyordum böyle hani. Hani bu taraftan nasıl kedi içine girip de hayvanı yedi bilmiyorum. O yavruyu burada yemiş arkadaşlar. Sadece kanatları falan kalmıştı. Onları size çekmek istemedim. Üzülmüştüm bayağı. Yani bu böyleydi zaten. Buraya tüneklesin diye koyuyordum böyle. Buradan girmiş içine hayvanı yemişti arkadaşlar. Bir kedi. Ya benim kedim var, o hayatta karışmaz kuşlara. Başka bir kedi büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar.
Şimdi kuşlarımızı şöyle şunu çıkartın, kuşlarımızı da koyalım. Suluklarını falan da koyacağız. Ben de merakla bekliyorum. Bu arada e, bunları Erzurum'dan geldi. Kardeşim e, beyazlardan birini kaçırmış. İki tane Erzurum beyazı takım olarak geldi. Alt üst kardeşler. Neyse daha sonra gönderecekler arkadaşlar. Yani birader oradan bir tane daha alacak. Bilmiyorum erkeğim dişimi kaçırdığını bilmiyorum. Bakacağız sizlerle beraber. Şöyle yazmışlar Kuşçu Dadaş yirmi beş diye. Bismillah diyelim. Mavinin altında arkadaşlar beyaz da geliyor. Mavi de geliyor. Ala. Şöyle koyalım. Bismillah. Koli de böyle mahvolmuşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar kuşları. Bu büyük ihtimal dişisi, erkeği kaçmış herhalde. Evet, erkeği kaçmış büyük ihtimal. Büyük ihtimal şunların ikisini eşleyeceğim arkadaşlar. Eğer o dişi ise, beyaz dişi ise erkekle mavi erkekle eşleyeceğim alayla. Altından beyaz geliyor. Orijinal Erzurum beyazı arkadaşlar burada. Bunlar da orijinal Erzurum mavileri. Fiyatlarını biliyorsunuzdur, bayağı pahalı. Hediye gibi geldi arkadaşlar. Çok e, böyle bir cüzür bir rakamla aldık. Çok yüksek meblağa falan veriyor. Tanıdık çıktığı için hediye mi olsun dedi. Ben de küçük bir para karşılığında aldım. Böyle fazla bir e, para vermedim. Bakalım arkadaşlar kuşlar ne oldu? Kuşlar nerede? Uçuyorlar mı? Hiç unuttuk onları da o arada. Şu anda görünmüyorlar. Çatıya falan da baktım. Çatıda da yok, görünmüyorlar. Bir yere mi attılar bilmiyorum. Ha, uçuyorlarmış arkadaşlar burada. Ortalama diyor beş dakikadır uçuyorlar. Ben bu kadar bile beklemiyordum. Çünkü üç dört gündür yatıyorlar. Akşamlar geç geldiğim için.
Arap ilk fekini dağıtmış bu arada arkadaşlar. Kanadı boş. Birazdan arkadaşlar bunlara duş vereceğim. Önce biraz su vereyim. Su içsinler. Yeni bir su hazırlayayım onlara videodan sonra. Umarım o dişidir arkadaşlar. Çünkü onunla işleyeceğim. Neyse kuşları izleyelim arkadaşlar. Şöyle şu tarafa geçeyim. Yukarıdan izleyelim arkadaşlar. Birkaç dakika artık. Hemen inerler mi inmezler mi bilmiyorum. Alçalmışlar çatıya. Hayda, hiç olmadı bu. Hiç güzel olmadı. Arkadaşlar bunları da eşleyeceğim böyle bunları. Ben bizim mavinin eşine gördüğünüz gibi arkadaşlar tüy komple. Daha iki gün önce falan koydum. iki üç gün önce koydum. Ben eşine biraz sinirlendim. Umarım böyle hay- hayvanlar bayağı bir tüyle bir çıkamadık şu tüyden. Birazdan kuşlara banyo falan vereceğim. Buraları falan temizleyeceğim arkadaşlar. Bayağı bir dağınık şu anda buralar. Dediğim gibi işten bayağı geç geliyorum. <clears throat> Yani yemlemeyi bile burada yapıyorum arkadaşlar böyle hani. İçeride yemlemesini yapıyorum. Bunları böyle dökeyim buraya. Hadi çıkın. üç dört gün dışarı çıkmıyorlar ya. Afalladı hayvanlar biraz. Arkadaşlar bunları eşle, eşle, eşleyeceğim bunları. Bakalım nasıl yavrular gelecek. Ben de sizler gibi merak içerisindeyim.
Ala çok hoşuma gitti arkadaşlar benim bu arada. Bu arada bunun eşine niye kızdığımı size söyleyeyim arkadaşlar. Arap'ın yavruları vardı altlarında biliyorsunuz. Gerçi geçen hafta bayağı bir havalar bir, bir anda soğudu iki üç gün. Büyük ihtimal soğuktan öldü hayvanlar. Birer gün aralıklı öldüler. Yani hiçbir şeyler yoktu, sapasağlamdılar. Bir gün baktım bir yanık olan yavru öldü. Ondan sonra diğer yavru ölmüştü. Ben de ben de e, bunlarla eşlemeyi düşündüm böyle bir. Şu anda kümeste bayağı dişi yoğunluğu var. Fizik olarak beyaz hoşuma gitti ama tip olarak ala hoşuma gitti, mavi ala. Şu anda bayağı susuzlar. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Büyük ihtimal bugün e, dediğim gibi pazardan şimdi geldim daha. E, abim gitti kuşları almaya, abim gitmişti. Ben pazardaydım. Video falan çektim sizler için. Kümesi biraz çoğalttık arkadaşlar bu arada. Azaltmam lazım. Ya da kümesi biraz daha büyüteceğim arkadaşlar. Üf, ala çok kötü çarptı arkadaşlar yere. Çok kötü vurdu arkadaşlar. Benim içim acıdı be. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kanala destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.